Enflasyon rakamları maaşları nasıl etkileyecek? İşte güncel hesaplama. Türkiye İstatistik Kurumu'nun yayımlandığı son enflasyon verileri, Temmuz ayı itibarıyla en düşük emekli aylıklarında bir artış olacağını gösteriyor. Özellikle en düşük maaşları alan emekliler için bu durum önem taşıyor. Enflasyon rakamları maaşlara nasıl yansıyacak diye merak ediyorsanız, işte yeni hesaplamalar. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK yayımlandığı verilere göre, Mart ayında tüketici fiyat endeksi, TÜFE, aylık bazda %3,16 artış göstermiş, yıllık enflasyon oranı ise %68,50'ye ulaşmıştı. Ekonomistlerin öngörüsü, Mart ayı için TÜFE'nin %3,60 artacağı ve yıllık enflasyonun %69,21'e çıkacağı yönündeydi. Ocak ayında enflasyon %6,70 artarken, Şubat ayında %4,53 ile tahminleri aşan bir yükseliş kaydedildi. 2024 yılının Mart ayında, TÜFE'de 2300 baz alınarak, bir önceki aya kıyasla %3,16, geçen yılın Aralık ayına göre %15,06, geçen yılın aynı dönemine göre %68,50 ve 12 aylık ortalama bazında %57,50 artış yaşandı. Geçen yılın aynı dönemine göre en düşük artış %50,10 ile giyim ve ayakkabı kategorisinde görülürken, en yüksek artış %4,07 ile eğitim sektöründe gerçekleşti. Mart ayı enflasyon rakamları, kamu çalışanları ve emeklileri için büyük önem taşıyan bir sürecin kapanışını işaret etti. İlk ayda 6,70, ikinci ayda 4,53 ve Mart'ta 3,16 olarak açıklanan enflasyon oranları, 3 aylık toplamda 15,05'lik bir artışa yol açtı. 2024 yılının ilk yarısında %15, ikinci yarısında %10, 2025'in ilk yarısında %6 ve son yarısında %5 oranında zam yapılması planlanıyor. Eğer enflasyon bu oranların altında kalırsa, belirlenen zam oranları geçerli olacak, ancak enflasyon beklenen zam oranlarını aşarsa, kamu görevlileri ve emeklileri, enflasyon farkını maaşlarına yansıtılan ek zam olarak alacaklar. Mart ayı verileriyle birlikte, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarının enflasyon rakamlarının da açıklanmasıyla, kamu çalışanları ve emeklilerinin maaşlarının geleceği daha belirgin bir hal alacak.